Sebze çorbası için patatesin kabuğu soyuluyor. Bir tane havuç minik minik doğranıyor.
Başarılar diliyorum sevgili Aycan ve şuradayım hemen, bir yere gitmiyorum.
Teşekkürler.
Boşluğumdan faydalanıp dedikodumu yapma Gürbüz.
Zuhal Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Sebze çorbası için küçük küçük doğranan kereviz ve patates de soğanla birlikte kavrulmaya başlıyor. Zeytinyağlı biber dolması için yıkanan pirinç kavrulan soğanlara ekleniyor. Başka neler girecek dolmanın içine?
Sırasıyla baharatlarını koyacağım.
Başlangıçtaki sebzelerle aynı sebzeleri koymaz. Tabağımda baby havuç görmek istemiyorum. Biber görmek istemiyorum. Belki bir Brüksel lahanası, kuşkonmaz olabilir. Bu tarz sebzeler görmek istiyorum. Yeşil salatada da <laughs> yani ne diyebilirim bilmiyorum. Yeşil salata, iki ucu açık bir doğru benim için. Yani nereye çekeceğimi bilmiyorum yeşil salatayı. Umuyorum ki içerisine koyacağı yeşilliklerin doğranma aralıkları daha orantılı olur. İçerisine koyacağı sos herkese hitap eden bir sos olmalı. Salatayı bize nasıl sunmak istiyorsa soslayıp da getirmeli.
Bu mantarları nerede kullanacaksın?
Mantarlarımı garnitür olarak kullanacağım ana yemeğimin yanında.
Antrikotun yanında başka ne olacak?
Antrikotun yanında bir şey olmayacak. Başka garnitür sebze olacak. Karbonhidrat kullanmak istemedim. Sürekli bir patates püresi, sürekli bir pilav. O yüzden klasiğin dışına çıkmak için ve de közlenmiş sebzelerin etin yanına çok yakışacağını düşündüğüm için, daha doğrusu öyle bulduğum için közlenmiş sebzeyle bir püre yapacağım.
Menüyü hazırlarken birilerinden destek aldın mı?
Menü konusunda aslında kendim karar verdim. Sadece ufak tefek değişiklikler oldu.
Hadi hadi. Eski çalıştığın restorandan falan destek atan olmadı mı?
Yok, hayır. Eski çalıştığım restoran böyle yemekler yapmıyordu.
Peki sence menün uyumlu mu?
Evet, bence uyumlu, gayet sağlıklı, sebze ağırlıklı, proteini olan, güzel bir bitişi, güzel bir başlangıcı olan.
Sence yarışmacılar menü uyumuna yeteri kadar dikkat ediyorlar mı?
Yani genelde evet, insanlar kendilerince ediyorlar. Bazı menüleri çok uyumlu, bazılarını uyumsuz buluyorum ama herkesin kendi tercihi.
Şu an iyi bir yarışmacı olduğunu düşünüyor musun?
Yani şu an nasıl ilerlediğimi sen söyleyeceksin Gürbüz. İyi bir yarışmacı mıyım sence?
Vallahi hiç fena sayılmazsın. Ara yemekte sunulacak cevizli susamlı havuç tarator için rendelenen havuçlar tavada soteleniyor. Diyelim yarışmacılardan biri yemeklerin çok güzel olduğu halde sana düşük puan verdi. Ertesi gün kendisi de çok güzel yemekler yaptı. Sen ona yüksek puan verir misin?
Yani ona puan vermeyebilirim Gürbüz. Çünkü ben her şeyimi yetiştirip lezzetli yaptığım halde bana düşük puan verirse karşılığını kesinlikle alır benden.
Ama yemekleri lezzetli.
Ama benimkiler de lezzetli.
Ama onun yaptığını sen de ona yapmış oluyorsun.
Ama o bana yaptı. Her şeyin, her iyiliğin de her kötülüğün de bir karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Yani kısasa kısas mı diyorsun?
Evet.
Tahinli profiterolün pataşu hamuru için un ve tereyağı kavruluyor. Aycancığım, belli ki aşk meşk hikayesinde seni üzen biri olmuş.
Yo, hayır, hiç üzgün değilim. Tam tersi. Bence herkes bekar kalmalı. Bekarlık çok keyifli.
Profiterolün hamuru çok önemli. Yani ona göre boyutu büyük mü küçük mü bakalım nasıl yapacak onu da bilmiyoruz. Üzerine tahin dökünce bu şekilde yapınca tatlıyı bayağı bir kolaylaştırmış.
Ara yemekte sunulacak biber dolma için dolmalık biberlerin içi zeytinyağlı pirinçli harçla doldurulup tencereye alınıyor. Biberlerin içini tamamen mi doldurdun?
Yarım yarım kapak yapacağım onlara.
Annen seni hadi evlen kızım diye sıkıştırıyor mu?
Annem beni sıkıştırmıyor.
Peki ya baban?
O da sıkıştırmıyor.
Ne güzel işte.
Bizim ailemiz öyle bir aile. Herkes birbirinin kararına saygı duyar, hayatına saygı duyar. Torun torun diyorlar bazen. Abim evli, ben de ondan isteyin diyorum.
Ağabeyinin çocuğu var mı?
Yok, bekliyoruz inşallah.
Evet, herkeste bir baskı var. Bana evlenin baskısı yok ama onlara torun baskısı var.
Dolmalar tamam mı?
Evet.
Zeytinyağlı biber dolması pişmeye bırakılıyor. Un, su ve tereyağıyla piştikten sonra yumurtayla çırpılan pataşu hamuru sıkma kabına alınıyor. Pataşu hamuru azar azar sıkılarak yağlı kağıt serili tepsiye yerleştiriliyor. Profiterol için tepsiye yan yana dizilen pataşu hamurları pişmeye bırakılıyor. Havuç tarator için susamlar tavada kavruluyor. Yemek yapmaya kaç yaşında?
Yapıyorsa inanılmaz güzel bir şey ve zordur. Yani bunu yapıyorsa benden tam not alır. Ama zannetmiyorum ki kendi yapacak. Hazır yufkayı alacak, yufkayla açacak, önümüze getirecek. O da çok kolay aslında.
Hazır yufkayı saracak, çıtır mantı diyecek. Yufkanın kenarları açılacak, masada, tabakta dağılacak. Yani herhalde çıtır mantının yoğurdundan alayım, bibere de süreyim, ona da süreyim. Böyle bir şey mi düşündü acaba menü yaparken?
İçi kıymalı harçla kaplı yufkalar rulo şeklinde sarılarak teker teker hazırlanıyor. Şimdi bunları yağda kızartacaksın ama çıtırlığını nasıl muhafaza edeceksin?
Çıtırlığını yoğurda koymadığım için koruyacaklar. En son porsiyonlarken, yani daha doğrusu tabaklarken Yoğurdun üstüne koyacağım.
Acaba çıtır ve sıcak kalması için fırında mı tutsan?
Kurur diye düşünüyorum.
Sotelenmiş rende havuçların üzerine tavada kavrulan susamlar ve cevizlerin ardından 2 kaşık süzme yoğurt ekleniyor. Mayonez de mi koyuyorsun?
Çok azıcık mayonez koydum.
Peki tuz atacak mısın?
Tuz tadına baktıktan sonra atacağım. Çünkü havucu atmıştım.
Ara yemekte sunulacak cevizli susamlı havuç tarator buzdolabında dinlenmeye bırakılıyor. Ana yemekte antrikotla birlikte sunulacak olan karışık sebze garnitür için havuç soyuluyor.
Birinci yarışmacı bu menüye baktığımda, yani hayalimde oluşturduğum aslında ben birkaç yemek biliyorum, evde de birkaç yemek yapıyorum, evet. Bunları size derledim, toparladım. İşte yeni bir şey öğrendim. Tahin soslu profiterol. Aa, çok şaşırdım. Bunu size tattırmak istiyorum dedi. Ama biz şaşırmadık. Gerçekten tahinli profiterol 10 yıl geride kaldı.
Dünya kadar zaten sebze var menüde. Bir de antrikotun yanına koyuyor. Sebzeyle başlıyorsun, sebzeyle gidiyorsun. Biraz saçma olmuş. Ya da o kıvamına uyduramamış ya da düşünememiş. Heyecana mı gelmiş acaba?